Bu filmi izlediğimde doğrulamış oldum. Ben artık her senenin harika olarak diyebileceğimiz bir tane animasyon filmi çıkartmasına inanıyorum. Mesela bu senenin en iyi animasyonu bu film. 2023'ün en iyi animasyon filmi Örümcek Adam Örümcek Evreninden Kaçış filmi. 2022'nin ise Çizmeli Kedi Son Dilek filmi. Bu filmi izlediğimde bu konuya vardım. Bu videomuzda hem spoilerlı hem de spoilersız bir şekilde inceleme yapacağım. Spoiler geldiğinde bunun haberini sana önceden vereceğim güzel kardeşim. Bu videomuzda arkana güzelce yaslanmanı ve keyifle videomuzu izlemeni tavsiye ediyorum. Çok güzel bir videoyla karşı karşıyasın. O zaman önce spoilersız bir şekilde videomuza giriş yapalım. Bu film 2016 Peter Brown'un çizgi romanlarından esinlenerek yapılmış ve ona uyarlanmış bir yapım olarak karşımıza çıktı. Tabi yeri geldiğinde farklılıklara uysa da yeri geldiğinde kitaba uyduğu sahneler de filmde mevcut olarak gösterildi. Bu film en yüksek puan alan DreamWorks animasyon filmi seçildi. Filmler normalde Rotten Tomatoes tarafından normal bir şekilde oylama alırken bu film %98 alarak bir ilke imza attı. DreamWorks'un böyle bir başarısı yoktu. En büyük başarısı yanlış hatırlamıyorsam Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'deydi. Bunu bile geçerek %98 aldı. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'den bahsetmişken bu filmin senaristi Debbie Loss bu filmin galasına gelmedi. Bu filmin tanıtımını yapmadı yani. Bu filmin tanıtımını niye yapmadı diye sorarsanız da 2025'te çıkacak olan Ejderhanı Nasıl Eğitirsin olan live action filmine hazırlık yaptığından dolayı o yüzden filme gelemediğini söyledi. Yani bu filmin güzel olduğunu düşündüğümüzden 2025 yapımı Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filminin de güzel olabileceğini düşünüyoruz. O film geldiğinde ise biz gidip incelemesini yapacağız. O yüzden kanala abone olmayı unutma güzel kardeşim. Film dünya çapında 27 Eylül 2024 tarihinde vizyona girerken Türkiye'de 8 Kasım 2024 yani bugün vizyona girdi. Biz de bugün gittik ve filmi izleme fırsatı bulduk. Filmi beğendik mi? Bunu hep videoda konuşacağız. Bu film 78 milyon dolar bütçeyle çekilip 272 milyon dolar kazandırıp devam filmlerine yol açtı. Bu filmin teknolojilerini Çizmeli Kedi Son Dilek filminde kullanılan teknolojilerle beraber kullanıldı. Bu filmin yönetmeni ilham aldığı kişileri Disney ve Hayao Miyazaki'den aldığını dile getirdi. Buradan sonra ise spoilerlı bir şekilde ele almayı istiyorum artık. Bu filmin kesinlikle sinemada izlenebileceğini düşünüyorum. Eğer bütçeniz varsa bu filme kesinlikle gidin. Filmin konusu bir tane robotumuz var. Bu robot bir anda ormanlığın içine düşüyor. Bu ormanlığa nasıl düştüğünü kimse bilmiyor. Kendisi de dahil bilmiyor. Bu ormanda vahşi hayvanlarla beraber yaşamaya başlıyor. Onlara uyum sağlama süreci filmin başında işlerken başında uyum sağlayamıyor, sonrasında uyum sağlıyor. Uyum sağladıktan sonra tam evine dönerken kaza sonucunda bir kaz ailesinin ölümüne sebep oluyor. Ama bir tane kaz yumurtası orada sağ bir şekilde hayatta kalıyor. Bu sağ çıkan yumurtaya ise bizim robot annelik yapıyor. Onu büyütüyor, yüzdürüyor, uçuruyor falan. Bizim robotun ismi ise Rossum 7134.
Ama kısaca Rose da diyebilirsin. Filmde kendisinin böyle bir diyaloğu var. Kaza diyor ki benim adım Rose'um 7134 ama sen bana Rose diyebilirsin diyor. Şimdi film bunu büyütme sürecine ele alıyor. Güzel bir şekilde büyütüyor. Film hem çocuklara hem de yetişkinlere hitap ettiğini ve sinema salonunda kesinlikle güzel bir şenlik oluşturduğunu düşünüyorum. Çünkü etraf ışıl ışıl, mükemmel bir ambiyans sizi karşılıyor sinema salonlarında. En sonunda fark ediyoruz ki Kaz iyice robotla takıla takıla robot gibi olmaya başlamış. Robot gibi konuşuyor, robot gibi yürüyor ve hatta Kaz özelliklerini vazgeçmiş. Uçamıyor, yüzemiyor, bunun gibi özelliklere sahip. Bizim robotsa bunu uçurmaya ve en sonunda yüzdürmeye çalışıyor. Bunun süreci işleniyor. Yanında bir de bir tilki var. Önce tilki bu kazı yemeye çalışıyordu. Sonrasındaysa bununla dost olduğunu film bize gösteriyor. Filmde hayvanların konuşması ve bizim onlara uyum sağlamamız mükemmel bir şekilde işleniyor. Çünkü her birine yeterli bir vaktin ayrıldığını düşünüyorum. Bu filmde Kaz'la robotun iyice birbirlerine bağlandığını ve iyice artık büyüdüğünü fark ediyoruz Kaz'ın. Ve Kaz'ın artık göç yapması lazım. Kaz göç yapar, robotsa kendi sinyalini verir. Ve der ki artık beni buradan alın diye onu yapanların sinyali bulması için kendi sinyal verir. Bu sinyalden sonra ise o adamlar gelip artık robotu almaya gelirler. Ama son anda vazgeçer gitmekten. Ama artık sinyalini bulup onu almaya gelmişlerdir. Orada güzel bir hayvanların desteğini alarak robotlardan kaçtığını falan görüyoruz. Güzel bir dövüş sekansı bizi karşılıyor. Mükemmeldi bence o dövüş sekansının mükemmel olduğunu düşünüyorum. Bir tarafta hayvanlar, bir tarafta robotlar. İkisinin birbirine mükemmel bir şekilde dövüş yaptığını düşünüyorum. Çünkü mükemmeldi. Ben bayıldım ya. Gerçekten bayıldım bu filme. Filmin sonunu anlatmayayım bence. Sinemaya giderseniz bence kesinlikle böyle keyifli bir filme girmenizi öneriyorum. Ben şahsen bu senenin en iyi animasyon filmi olduğunu düşünüyorum. O zaman bizim videomuz bu kadar. Filme kesinlikle gitmenizi tavsiye ediyorum. Mükemmel bir film. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.